Merhaba arkadaşlar. Bugün NX2512'nin CAM yeniliklerinden bahsedeceğim. Şimdiki videomuz NX'in Cloud Tool Manager kısmında bulunan barrel takım özellikleri. Burada çoğaltıldığı özellikler barrel takım eklenebiliyor. Tangent barrel, taper barrel ve lens barrel takımlar otomatikman Cloud Tool kısmından ekleyebiliyorsunuz. Şimdi videomuza geçecek olursak bir parçamız var. Buradan Post Configuration kısmından Cloud Tool Manager'a ulaşabiliyorsunuz veya Create Tool kısmından Retrieve Cloud Tool Manager'a ulaşabiliyorsunuz. Sayfamız geldiğinde buradan New deyip direkt End Mill kısmında takımları görebiliriz. Barrel takım. Hemen burada bakın Lens Barrel eklenmiş. Bunu Save deyip kaydedebilirsiniz, editleyebilirsiniz, silebilirsiniz. Yeni bir takım oluşturalım. New'e tıkladım. Burada bakın yine Tangent Barrel takım seçiyorum. Next dedim. İsmini veriyoruz. Cutter kısımları shank eklemesi yapıp Machine Data'ya gelip Create deyip listeye ekleniyor. Sonrasında da bakın Send Tool NX dememizle birlikte de direkt Machine Tool Navigator'a geliyor. Operasyonu da takımın içerisine bıraktığımda hazır bir şekilde takımı oluşturabiliyorum. Bir diğer yenilik videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.